Videoya başlamadan önce kanalıma abone olabilir ve yeni video yüklediğimde haberdar olmak için zil butonunu aktif edebilirsiniz. İyi seyirler. Vatikan Gizli Arşivleri. Dünyanın en özel kütüphanesi olan Vatikan'daki gizli arşivler sıradan bir kütüphane değil, bütün papaların kişisel bilgilerini içeren arşiv 8. yüzyıla kadar gidiyor. Tarihi araştırmalar yürüten bir kurumdan özel referanslı uzman ve alimlerin başvuru yapabileceği arşivlerdeki cilt sayısı 35.000, raf uzunluğu ise 85 kilometreyi buluyor. Vatikan gizli arşivleri önemli devlet kağıtları, yazışmalar ve kilisenin yüzyıllar boyunca biriktirdiği önemli bilgileri saklamaktadır. 1881'e kadar Vatikan dışında kimsenin ulaşamadığı ve kilit altında tutulan arşivlere bugün ulaşmak içinse uzun ve ayrıntılı bir başvuru sürecinden geçmek gerekir. Oda 39, Kuzey Kore. Dışa karşı oldukça kapalı ve çok ilginç bir ideoloji ile yönetilen Kuzey Kore'de dünyanın girilmesi belki de en zor yeri olan adı 39. Oda denilen yer bulunmaktadır. Bu odaya giren kişinin cezası ölümdür. Ayrıca giren kişinin tüm aile bireylerine de ölüm cezası uygulanır. 39 numaralı oda Kuzey Kore'nin diktatörlerinden olan Kim ailesinin hayatlarından büyük öneme sahip olan gizli ve bir o kadar önemli bilgilerin tutulduğu bir odadır. Bu odadaki belgelerin sahtecilik ve uyuşturucu kaçakçılığı gibi illegal işlerle ilgili bilgiler içerdiği varsayılmaktadır. Bhangarh Fort, Hindistan. Hindistan'ın Rajasthan eyaletinde bulunan Bhangarh Fort, Hindistan'da perili yer olarak kabul edilen 17. yüzyıldan kalma bir kaledir. Hint hükümeti kaleyi perili bir yer olarak resmen ilan etti ve giriş için katı kurallar ve düzenlemeler uyguladı. Turistlerin gün batımından gün doğumuna kadar ziyaretine kesinlikle izin verilmemektedir. 51. bölge. 51. bölge Amerika Birleşik Devletleri Las Vegas'ın 153 kilometre kuzeyinde Groom Gölü yakınında olup Nevada test sahası ve Nellis Hava Kuvvetleri sahası ile çevrelenmiş. İçinde bulunduğu arazi 76 kilometre karedir. Çekilen fotoğraflardan yalnızca birkaç hangar ve çeşitli küçük yapılardan oluştuğu görülse de yerin altında çok önemli ve geniş bir kompleksin bulunduğu bilinmektedir. Bölgeye sürekli olarak beyaz tırlar gelmekte ancak bu tırların ne taşıdığı bilinmemektedir. 51. bölge hakkında ortaya atılan iddiaların en ilgi çekeni ise Area 51'de uzaylılara otopsi yapıldığıyla ilgilidir. 1947 yılında yaşanan Roswell UFO kazasının enkazından çıkarılan uzaylı yaratığın 51. bölgede incelendiği ileri sürülmüştür. Sahibi Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri olan bilindiği kadarıyla uçak ve düşman silahları inceleme, analiz etme ve araştırma merkezi olarak kullanılmakta olan bir bölgedir. Yeni uçakların da test ve geliştirilme yeri olarak da kullanıldığına inanılmaktadır.
Yalnızca çok üst düzey güvenlik taramasından geçen kişilerin girebildiği 51. bölgeye Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bile ancak özel izinle girebilmektedir. Sıradan birinin girebilmesi imkansız ve sebebi ne olursa olsun 51. bölgeye izinsiz giren kişiler öldürülürler. Heard Adası, Avustralya. Dünyanın en uzak yerlerinden birisi olan Heard Adası, Madagaskar ile Antarktika arasında yer alır. Ancak siyasi olarak Avustralya'ya aittir. İki aktif yanardağ ev sahipliği yapan ada, volkanik patlamalardan çıkan kireç taşı ve enkazlardan oluşur. 1996 yılında Avustralya hükümeti adanın kırılgan doğal ortamını korumak için herhangi bir girişimi yasaklayan bir yöntem planı hazırlamıştır. Qin Shi Huang Türbesi. 1974'te Çin Halk Cumhuriyeti'nin Shaanxi eyaletine bağlı Xi'nin yakınlarında bir çiftçi tarafından bulunan, her birinin yüz ifadesi farklı olan ve büyük bir gizem taşıyan binlerce adet toprak askerin bulunduğu bu mekana girişler ve araştırmalar Çin Halk Cumhuriyeti tarafından kısıtlandırılmıştır. Bu gizemli heykellerin ilklerin imparatoru olarak bilinen Qin Shi Huang'ın mezarını koruduğuna inanılmaktadır. Milattan önce 246 yılında başlanan mezarların inşası 30 yıldan fazla sürmüş ve inşaatında 700 bin asker çalıştırılmıştır. Mezarın temeli dörtgen şeklinde kazdırılmış, güneyden kuzeye 350 metre uzunluğunda, doğudan batıya 345 metre genişliğindedir. 76 metre yüksekliğindeki toprak ise bir piramit şeklindedir. Boyları 183'e 195 santim arasında değişir. Bu toprak askerlerin her birinin yüz hatları farklıdır. Kazı alanında çoğu halen toprak altında 8000 asker, 520 atıyla birlikte 130 savaş arabası, 150 süvari atı bulunduğu tahmin edilmektedir. Kuzey Sentinel Adası, Hindistan. Burası Hint Okyanusu'nun ortasındaki Büyük Andaman takım adalarının kıyısında bulunan Sentinel Adası'dır. Ada, görünümü bozulmamış plajlar ve etkileyici doğası ile ünlüdür. Yaklaşık 300 kişilik bir nüfusa sahip olan Sentineller 60 bin yıl önce Afrika'yı terk eden ilk insanlardan olarak bilinmektedirler. Kendileriyle iletişim kurmaya gelenleri pek dost canlısı karşıladıkları söylenemez. 2004 yılındaki tsunami felaketinden sonra Hindistan'dan helikopterlerle gelen ekiplere ateşli oklarla saldırmışlardır. 2006 yılında da kıyıya çok yaklaşan iki balıkçıyı öldüren Sentineller, bundan sonra da Hindistan hükümeti Sentinellerle bağlantı kurmayı bırakmışlardır. Bu sebeplerden dolayı adaya ulaşım kesinlikle yasaklanmıştır.